Hamuru böyle alacaksın. Şöyle koyacaksın. Böyle havaya kaldırıp ununu sirkeleyeceksin. Tamam mı? Hadi bakalım.
Ben de gireyim mi?
5-6 dakika.
Hı.
Evet, şimdi indir aşağı hamuru düzgün bir şekilde.
Hı.
Aferin sana. O hamur tamam. Artık buna müdahale etmene gerek yok. Tamam mı?
Tamam. Oo bu ne Mete? Bu ne?
Tamam. Mete çok güzel börek yaptı.
Çok güzel.
Evet,
Sen halka tatlısı mı yaptın?
Aferin sana.
Hayır, böyle.
Halka tatlısı bence.
Hayır, ben böyle
Bekle.
Oo ya benler niye daha güzel yapıyorsun sen?
Aa.
Ah koptu ver. Yapıştırayım mı? Ver ver iyi koyayım koyayım.
Düğme dolap, düğme dolap.
O dönme dolap mı?
Ay, bu da.
Şimdi Mehmet Bey bir hamur daha veriyorum sana. Onu da açacaksın. Tamam mı?
Ben de, ben de.
Tamam sana da vereceğim oğlum.
Tamam sana da ver. Sen bu ne çok güzel.
Aa, bu muydu?
Aa, koptu ya sen basma bastırma.
Al bakalım Mehmet.
Bu muydu ama?
Bu senin. Tamam mı?
Ben de büyük var.
Tamam sana da büyük vereceğim. Mete Bey, Mete Usta. Bu da Mete Usta mı? Hı?
Bak galas yaptım galas.
Eşit olsun Mehmet, eşit olsun oğlum.
Tam eşit yapacağım.
Ben de ben de yapacağım dik.
Mehmet eşit olsun Mehmet.
Eşit değil mi?
Ben de yap.
Eşit. Şöyle hamura vur.
Ben, ben de dik yaptım. Ben de dik yaptım. Ben de dik yaptım ama.
Mehmet.
He. He. Bastırayım mı?
Dur. Bak şimdi. Böyle yapıyorsun. Düzelttik tamam mı?
Tamam.
Bak şimdi. Şöyle alıyoruz. Ben biraz düzeltti. Aynı eş değerde açmaya devam et.
Tamam.
Genişletme bak. Sadece kenarlarına vuracağız tamam mı? Mete Bey sen de Mete Bey. Sen de aynı şekilde tamam mı? Bekle. Bak vur şimdi kenarlarına hamura. Sert vurun. İkiniz de sert vurun. Vur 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 vur. Çevir şimdi. Çevir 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 çevir. Aferin çevir çevir. Heh. Aferin Mete'ye. Düzelt hamuru. Aferin. Vurun hamura vurun. Sert vur sert vur sert vur sert vur.
Hayır.
Hadi Mete. Hadi Mete. Çevirin hamuru.
Mete Bey açar mısın şu hamuru lütfen? Lütfen. Oyun zamanı değil. Aç. Hadi. Vur. Hamura vur.
Vur vur vur.
Çevir Mehmet Bey. Sen bak kendi hamuruna. Çevir hamurunu. Aferin çok iyi. Hamuru şimdi bir sirkele ununu havada. Evet çok iyi. Aferin. Şimdi tekrar koy. Evet açmaya devam et. Açmaya devam et. Mete Bey hamurunuzu açar mısınız lütfen? Hamuru açar mısınız Mete Bey? Hamuru aç. Aç bak çevir hamuru. Mete Bey çok güzel pide yapıyor. Gel Mete Bey. Hadi Mete Bey. Şu pideyi yapar mısınız? Mete Bey. Mete Usta.
Gitti gitti gitti. Ben şurayı düzeltemedim ama.
Önemli değil.
Tamam.
Havaya kaldır şimdi. Ununu sirkele. Aferin. Çok güzel. Aferin. Tamam. Şimdi o pidenin de işi bitti. Bunu da toplayalım. Şimdi bunu açmaya devam et.